Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kamu spotuyla karşınızdayım. Evet, el yıkama günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası arkadaşlar. Ve hijyen açısından da büyük önem taşıyor. Ancak el yıkarken suyu gereksiz yere akıtarak çok fazla israf ediyoruz. Çevreye ve su kaynaklarına zarar veriyoruz arkadaşlar. Su tasarrufu sağlamak hem çevreyi korumak hem de faturalarımızı azaltmak için küçük ama etkili bir yöntem. Elimizi yıkarken lütfen bu ayrıntılara dikkat ederek yıkayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, el yıkarken su israfını önlemek için musluğu sadece ellerimizi ıslatırken ve durularken açmamız yeterli aslında. Eller sabunlanırken musluğun açık kalması her defasında litrelerce suyun da boşa gitmesine neden oluyor. Örneğin sadece 20 saniye boyunca açık bırakılan bir musluk yaklaşık 6 litre su tüketebiliyor arkadaşlar. Basit bir alışkanlığı değiştirerek yılda litrelerce su tasarrufu yapabiliriz. Hem gelecek nesillerimizi de düşünmek zorundayız arkadaşlar. Ben çevremde birçok yerde gördüğüm zaman herkesi uyarıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi size gerçekten su tasarrufuyla yapılabilecek bir tablo gösteriyorum. Bu tabloyu dikkatlice durdurarak videoyu izleyin arkadaşlar. Kısacası boşa akan suyu kısıp bilinçli tüketimle çevreye katkıda bulunalım arkadaşlar. Su tasarrufu kesinlikle bireysel bir sorumluluk değil. Hepimizin geleceği için bu bir gerekliliktir arkadaşlar. Bu önlemler hem doğayı korumamıza hem de su kaynaklarımızı gelecek nesillerimize sürdürebilir kılmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Su yıkarken, ellerinizi yıkarken mutlaka buna dikkat edin. Özellikle diş fırçalarken de arkadaşlar çok fazla su akıtılıyor. O konuda da hassasiyet gösterelim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.